En azından üç dil bileceksin. En azından üç dilde ana avrat dümdüz gideceksin. En azından üç dil bilecek. En azından üç dilde düşünüp rüya göreceksin. En azından üç dil bileceksin. Birisi ana dilin gibi, elin ayağın kadar senin. Ana sütün gibi tatlı, ana sütün gibi bedava. Ninniler, masallar da, küfürler de cabası be. En azından üç dil bileceksin. En azından üç dilde canımın içi demesini, kırmızı gülün alı var demesini, atın ölümü arpada olsun demesini bileceksin be. İnsanın insanı sömürmesi rezilliğin dik alası demesini, hatta ne demesi be, gümbür gümbür demesini becereceksin. En azından üç dil bileceksin, en azından üç dilde ana avrat dümdüz gideceksin. Çünkü sen ne tarih ne coğrafyasın, ne şusun ne de busun. Oğlum Hakan, sen treni kaçırmış bir milletin evladısın. Bedri Rahmi Eyüpoğlu'nun üç dil şiirini sizler için seslendirdim. Sevgilerimle. Os.